Merhaba arkadaşlar. Bugün size öğretmenimden aldığım, bugün sınıfta hediye olarak aldığım şeyleri göstereceğim. Öğretmenim bana hediye olarak bu güzel pembik silgiyi verdi arkadaşlar. Bir de çim adamım var. Şimdi çim adamımı açacağım. Şimdi şöyle göstereyim. İşte malzemelerimiz. Ve küçük kap. Kirpikli böyle küçük çim adam. Arkadaşlar lastiği açmamıza gerek yok. Sadece böyle üstüne böyle mi? Böyle koyacağız. Sadece böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sulamamız gerek arkadaşlar. Bunları sulayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuzu da getirdik. İşte arkadaşlar azıcık suyumuzu döktük. Of arkadaş. Evet arkadaşlar, bitkimiz hazır. Suladık ve şimdi bunu güneş gören bir yere koyacağız güzel bitkimizi. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu kutuya koyacağım ki nemlensin. Evet arkadaşlar, küçük bitkimizi koyduk. Evet arkadaşlar, bir haftada küçük çim adamının saçları böyle upuzun oldu. Gerçi birazcık saçları bozulmuş ama yine de çok güzel, çok organik saçları var. Bir de öğretmen bize karne hediyesi olarak şirin bir ananas suluğu verdi. Aslında herkese sadece ananas değil, bazılarına da üzüm vermişti.
Çok güzel.
<clears throat>